Yani uzantı eller bazen cinnet halinde sıkıntı yaşar yani. Sıkıntı yaşar. Bilemezsin yani. Gökyüzü gibi yani. Bazen yağar, bazen donar, bazen de doğar. <laughs> Anladın mı? Bazen yağar, bazen doğar, bazen de donar. Saat gibi yani, tik tak. Barcelona gibi yani, tik taka. Ha? Merhaba, merhaba. Nasıl gidiyor araba? O, bu ne ya? Yani bir beklentin olması lazım yani. Hayattan bir beklentin olması lazım. Yani devamlı sıfırlıyorsun. Fabrika ayarlarına gidiyorsun. Ama hep aynı yerde yani. Değişen bir şey yok. Yani hep aynı yer. Derdi de aynı, yeri de aynı. Hep aynı yer yani. Biraz görüntüyle oynuyorsun yani. Bu farklı bir şey olduğu yok yani. Ondan değişik bir şey olduğu yok yani. Farklı bir şey olduğu yok yani. Biraz görüntüyle oynuyorlar. Değişen bir şey olmuyor yani. Herkesin yükü belli yani. Değirmenin taşı belli. Değirmene gidecek buğday kilosu belli. Herkesin yükü belli. Ha? Bilemiyorsun yani, bilemiyorsun. Bakıyorsun ama bilemiyorsun yani bu. Diyorsun cinnet halinde yani o mudur bu mudur bilemiyorsun yani, bakıyorsun ama hep şeyde yani içine atma, dışarıda dursun yani, içine niye atıyorsun? Sana yaşattıklarını biraz da sen onlara yaşat. Öyledir hayat, böyledir. Birikintiden değil yani. Yaşantıdan anlat. Birikintiden değil, yaşantıdan anlat. Öyle yok. Sadece dakikalar sana oynamıyor. Akan zaman bir sana ait değil yani, herkese ait. Değerli vaktini bildirime ayırıyorsan kazanman lazım yani. Herkes kazanırken sen de kazan. Herkes kazanırken sen de kazan. Herkesin rüyası o. Beklentisi o. Rüyası o. Beklentisi o. Bilemiyorsun yani. Bilemezsin yani bu dünyanın yarın ne olacağını bilemezsin yani. Bu dünya böyle dünya. Bazen yükselir, bazen zirvede bekler.
Hayat böyle. Hayat böyle. Hayat devir daim ediyor yani. Kendi içinde çark ediyor yani. Çark ediyor yani. Hayat kendi içinde çark ediyor yani. Yani bölüm bölüm, kısım kısım nedir? Bilgi diyaloğu yani. Bilgi. Bilemiyorsun yani. Bilemiyorsun yani. Ne olacağını bilemiyorsun yani. Yalvarıyorsun da bilemiyorsun yani. Böyle hayat böyle. Yani bilgi aktarımı her zaman için küfene koyduğun altın gibidir yani. Bu böyledir yani. Defe koyar çalarlar yani adamı. Ondan sonra da kaldıkları yerden devam ederler yani. Ben anlamam. Ben anlamam. Beni anlamayana ben de anlamam be. Anlamam. Yok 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 yok. Ses ayarıyla benim işim yok. Ses ayarıyla benim işim yok. Kişilik sorgusuyla benim işim yok. Variyetiyle benim işim yok. Yok. Yok abi. 3 dakikalık hakkım var. Onu da yarım gramla taşımam yani. 3 dakikalık aklım var. Onu da yarım gramla taşımam yani. Bugün herkes kazanç içinde. Aklının bir tarafına yer yapsın. Düzgün şeyler aklının bir tarafına yer yapsın. Bilinçaltına güzel şeyler bırak. Yoksa karanlık yani. Bildiğin karanlık yani. 12 saat karanlık, 12 saat aydınlık yani. Karanlık yani.
24 saatin 12 saati karanlık, 12 saati aydınlık yani. Kelepçe davasında değiliz yani. Birbirimizi anlamanın peşindeyiz yani. Birbirimizi anlamanın peşindeyiz yani. Anlıyor musun? Randevuluk değil yani ilişki. Bir fil uğraşı yani. Harman olursun yani, topraktan böyle zerzere olur yani, anlıyor musun? Zerzere toprak kaynar yani. Aklın dursa bile toprak kaynar yani. Böyle de hayat böyledir. Birikinti güzel bir şey. Ama hepsi senin olduğu mu daha farklı yani. Birikinti güzel bir şey. Hepsi senin olduğu mu o daha farklı. Aklındaki cebinde olacak yani. Aklındaki cebinde olacak yani. O benim cebimde yani. O kıpırdayamaz. O manavra yapamaz. Ne kadar ikilemde kalıyorsan o kadar bitirimliğin faydasını görürsün yani. Bir şey kazandırman lazım yani. Kazandırmak lazım yani. Abi bakıyorsun da yani. Nüfusun ortasında duran bir adamım yani ben. 39 yaşındayım, nüfusun ortasında duran bir adamım yani. Benim büyüklerim de var, küçüklerim de var yani. Nüfusun ortasında duran bir adamım ben. Ya yok abi, ben anlamam. Ben değerli vaktimi ayırıyorsam onunla bir şeyler elde etmem lazım yani. Ya kafamı rahatlatacağım, ya cebimi rahatlatacağım, ya seni rahatlatacağım, ya kendimi rahatlatacağım. Bir şekilde çözüm olacak yani. Öyledir yani. Öyle yok, öyle yok. Oradan geldi, buradan gitti yok yani. Haydan huya gitti yok yani. Önce hesap edeceksin. Ondan sonra. Yaptıktan sonra düşünmeyeceksin. Yapmadan önce düşüneceksin. Yaptıktan sonra düşünmeyeceksin yani. Onu yaptıysan düşünmeyeceksin daha. Yapmadan önce düşüneceksin yani. Yaptıktan sonra düşünmeyeceksin. Pişmanlık yaşatır sana. Her şey varsa yapmadan önce düşüneceksin yani. Her şey varsa. Öyledir. Öyle yok, öyle yok, öyle yok. Santim santim uzattım elimi. Elin bana lazım değil ki. Dilin de lazım değil.
Senden bir şey kazandığım, bir şey kaybettiğim de yok. Senden bir şey kazanıp da bir şey kaybettiğim de yok. Nedir yani? Ben bugün sohbet oynuyorsam canım sıkılıyor diye sohbet oynuyorum ben. Yoksa benim düzenim var yani, bir düzenim var yani benim. Düzen önemli, hayatta düzen önemli yani. Düzen değil, düzen. Düzen önemli. Yapacağını bilmen lazım. Düzen önemli yani. Böyle yapacağın belli olması lazım yani. Markete gidersin, ne bileyim tekele gidersin. Yapacakların önemli yani. Denize gidersin, hava sıcaksa denize gidersin. Önemli yani. Ne bileyim bara gidersin. Eğlenmeye bara gidersin. Bilemiyorum yani, tıraş olmaya berbere gidersin. Böyledir yani. Yapacaklarını bilmen lazım. Yoksa saldım çayıra Mevlam kayra yani. <laughs> Hemen söyleyeyim yani. Saldım çayıra Mevlam kayra yani. Ha, öyledir. Hayat öyledir. <laughs> Öyle değil mi? Öyle değil mi şimdi yani? Ha? Öğrenecek yaşı ben geçtim. Öğrenecek yaşı geçtim ben. Ben öğreteceğim yaştayım. Öğreneceğim yaşı geçtim. Öğreneceğim yaşı geçtim ben. Öğütlü yolunu geçtim ben. Öğütürler adamı. Ürkütürler ve öğütürler. Anladın? Ürkütürler ve öğütürler. Pişman olacağın hiçbir şey yapma. Bilemezsin yani. Bilemezsin yani. Öyle yok abi. Öyle yok abi. Büyüğüne saygın olacak ki küçüğünden sevgi göresin yani. Büyüğüne saygın olacak ki küçüğünden sevgi göresin. Hayat öyle. Büyüğüne saygın yok, küçüğünden sevgi bekliyorsun. Bilemiyorsun yani. Oluruna varıyor yani, bilemiyorsun.